Bu niye üstten üflemeli? Al babacığım.
Tamam. Asya'ya babası şeker almış.
Al kızım.
Hem de düdüklü şeker.
Üfle hadi.
Üflesene bir kere Asya. Oo, çok güzel ses çıkartıyor. Çok güzel. Asya şimdi market arabasını da al. Asya'ya market arabası aldı babası. Şimdi Asya onu sürecek.
Bu tarafa böyle böyle sür hadi. Sür. Sür babacığım.
Hem düdüklü şeker yiyor hem de market arabası sürüyor.
Sür kızım hadi. Aferin kızıma. Al. Sür ağzındaki şeyi.
Asya market arabası nasıl, güzel mi? Asya market arabasının içinde neler var? Hani bana bir tane sosis ver bakayım.
Sosis ver hadi anneye bir tane.
Bir tane sosis ver bana.
Hadi bir tane ver.
O market arabasının içinde her şey var.
Al buradaymış lan. Al ver hadi bir tane.
O sosis de var. O bana bir tane sosis veriyor. Teşekkür ederim anneciğim. Asya bana bir tane sosis verdi. Şimdi Asya ördeklere gidiyor. Ördeklere mama verecek. Market arabasını da götürüyor. Ördeklere mama yedireceğiz orada. Market arabasıyla gidiyor benim kızım ördeklerin yanına. Asya sen ördeklere mi gidiyorsun? Bye bye. Bye bye, benim kızım ördeklere mama vermeye gidiyor. Sosis verecek. Ay sosisi yedi Asya. <laughs> Asya sosisi yedi, inanmıyorum. Ay, Asya ketçap yiyor. Ay bana da ketçap veriyor Asya. Asya'nın bir de ketçabı var market arabasında. Başka neler varmış? Ay üzüm var market arabasında. Ay bir de bak. İnanmıyorum, bir de mayonez yedi.
Acı.
Oo portakal suyu. Oo kurabiye. O bunlar neymiş anneciğim? O kek kalıpları var. Çok güzel.
Do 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 do.
Dodo yapacağız bunlarla. Dondurma yapacak Asya bunlarla. Oo çok güzel şeyler varmış içinde.